Anne!
Uzak şehirde sezon finaline adım adım yaklaşılırken büyük olaylar cereyan edecek. Tabii şu an en önemli konu Halis yaşayacak mı? Boran'ı acaba Halis mi öldürdü konusu. Ancak Boran'ı kesinlikle Halis öldürmedi. O sadece birilerine aracılık etti ve bunun bedelini de ölerek canıyla ödedi. Fakat Halis hainliğine rağmen Cihan'a bir iyilik yapmış oldu. Aracı kullanan kişiyi ayarlayan Hamadi isimli kişinin Celablus'ta olduğunu söyledi. İşte bu dakikadan sonra Cihan'ın yapacağı şey Halis'in verdiği adrese gidip Hamadi'yi bulmak olacak. Ancak daha önceki videolarımda da söylediğim gibi bu işin arkasında Nadim de var. Yani Nadim başka birileriyle işbirliği içerisinde bu suikasti gerçekleştirdi. Boran'ın tek katili Nadim ve Halis değil, bu işin arkasında başka biri daha var. Fakat bu üçüncü kişi bu sezon ortaya çıkmayacaktır. Muhtemelen bu gizli düşman yeni sezonda belli olacak veya sezon finalinin son sahnesinde ortaya çıkacaktır. Lakin şurası açık ve net, Nadim'in bu işin arkasında parmağı olduğunu Cihan öğrendiğinde onu da tıpkı Halis gibi infaz edecektir. Bu arada Fikriye'nin ölümüne üzülenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazarak sayılarını gösterebilirler. Fikriye demişken ölümü gerçekten ani oldu. Her ne kadar öleceğine dair bir önceki videomda haberi vermiş olsam da yine de biraz daha Alya ile vakit geçirmesini isterdim fakat olmadı maalesef. Bundan sonra bir süre Alya'nın kendisini toparlayabilmesi mümkün değil. Cihan'ın ona her zamankinden biraz daha fazla destek olması gerekiyor. Cihan demişken Halis'i vurduğu için Cihan'ın başı biraz dertte, ancak muhtemelen Cihan'ın suçunu adamlarından biri üstlenmek durumunda kalacak. Çünkü şu aşamada Cihan'ın hapse girmesi bütün dengeleri bozar. Bir taraftan Boran'ın asıl katillerini bulmaya çalışırken diğer taraftan da Ali'ye destek olmak durumunda kalacak. Dolayısıyla Cihan'ın hapse gireceğini düşünmüyorum. Bir taraftan da Ecmel, Halis'in Cihan tarafından vurulduğunu öğrenince büyük tedirginlik yaşayacak. Çünkü Halis'ten sonra sıranın kendisine geldiğini düşünecektir. Lakin Boran'ın ölümünün ardında Ecmel yok kanaatimce. Sadece düşman hedef şaşırtıyor olabilir. Fakat dediğim gibi bu işin ardındaki kilit ismin kim olduğu tam olarak yeni sezonda ortaya çıkacaktır. Tabii bunca mevzunun içerisinde bir de Mine'nin hamileliği var. Cihan zaten Nare'nin ona anlattıklarından sonra Mine'den şüphelenmeye başlayacak ve onu kolundan tutup muhtemelen doktora götürecek. Bu sayede Cihan da gerçekleri öğrenmiş olacak. Tabii buradaki önemli konu Cihan Mine'nin hamileliğini öğrendiğinde ne yapacak?
Büyük bir ihtimalle Cihan bu bebeği istemeyecek ve Mine'ye derhal bebeğini aldırmasını söyleyecek. Ancak gerek Mine gerekse Sadakat bu durumu Alya'nın öğrenmesini sağlayıp onun vicdanına karşı oynayacaklar. Yani Alya'nın Cihan'dan ayrılıp Midyat'tan gitmesi için bu kozu kullanacaklardır. Fakat her ne olursa olsun Cihan Alya'yı asla bir yere göndermez ve ondan boşanmaz. Dolayısıyla Mine ve Sadakat amacına kesinlikle ulaşamayacak. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.